Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Scary Teacher oynuyoruz. Yanımda bir agam var. Aga ses ver.
Sağ.
Az. Şimdi kardeşim, Scary Teacher'dan yine bir ben videomu çekmiştim ya. Ya oğlum ya. İşte oynuyoruz. Ne oynuyoruz? Bunu oynuyoruz.
Ben de video açtım.
Gelinlik giydireceğiz herhalde adama. Of of.
Yani sen harbi mi çekiyorsun?
Harbi çekiyorum bu arada. Gerçekten yalan değil.
Eteğini mi keseceksin?
Yok, herhalde şey yapacağım. O adama etek giydireceğim.
What should I wear to the party?
Kocası var ya.
Of course, <laughs> I can look good in everything.
Kocası var ya, etek giydireceğim. Var ya oğlum sevdiği çocuğu.
Ki
I'm definitely the best chef in the world.
Oğlum bu kadının eteği nerede lan? Vallahi mi? Sen biliyor musun? Sen biliyor musun?
I will punish you, you little rascal.
Dur, korkuyorum. Orada. Orada. Kanka eteğine bakıyorum. Aa!
Doing in my house?
Yakalandım.
Arkadaşlar size söylemeyi unuttum ya. Bak yanımda bir kız var. Yanımda birine bakıyorum var. Tanımışsın.
Evet, benim yanımda da tabii ki kardeşim olarak Muhammed Emin Gürler 8 var.
Yani. Kardeşim değil Aranım. Aranım doğru konuş.
Gay misin oğlum?
Aynen.
Oğlum ben bulamadım lan eteği.
What should I wear to the masquerade party?
Kanka eteğini keseceksin oğlum.
Of course, <laughs> I can look good in everything.
Eteği bulamadım ki keseyim. O tabloyu mu keseceğim ben?
Kanka şu mavi tabloyu mu gördün?
He.
Kanka onun yanında bir oda var mı?
Dur bakıyorum. Makas neredeydi lan? He.
Yedim kanka.
Ne? Aynen. Kitchen diye bir oda mı?
I'm definitely the best chef in the world.
Kanka yukarı katta mı?
Ben yukarı katta.
Ne?
Yukarı katta.
Hayır hayır, ben sana onu sormuyorum ki.
Neyi soruyorsun?
Eteğinde şey. Eteği nerede?
Şu acil çıkış yapacağım. Şöyle bir acil çıkış ama orayı sanıyorum.
Aga ben
İşine gidecek.
eteğini bulamıyorum ya.
Evet. Alt tarafı masası bulup eteği keseceğim ya.
E makası buldum da eteği bulamadım.
Eteği nasıl kolay? Çok kolay.
Nerede?
Şimdi dışarı çıkıyor, ben de yukarı çıkıyorum.
Etek nerede lan?
Ben de bir bak oluştu.
O dışarıda şu an.
Ha ben de çok büyük bir bug oluştu. Düzelteceğim ya.
Aha buldum eteği. Hayır ya, eteği kesmiştim biliyor musun?
Yakalandın mı?
Yakalandım. Dur reklam izleyeceğim.
Ya.
Yeni nesil için yeni düzey İngilizce.
Hayır ya oğlum ya.
Günün nasıl geçerse geçsin.
Ya abi ya. Niye yaklaştı? Beni yakalayacak ya.
Benimki yukarıya gidiyor.
Benimki yukarıda ama aşağı inmiyor. O zaman benim bu tarafa geç.
Aha, kazandık.
Favorite dress. No, no, no.
Ana şey yapmış.
He.
Kilit koymuş. Kapıya.
Görüşürüz arkadaşlar. Benim videom bu kadardı.
Paradoxically, the more we save, the we have.
Bakalım.
It's paradox.